You are flame.
Hayatta kalma yani survival oyunları ile alakalı yaptığım videonun üzerinden uzun bir zaman geçti ve bu zaman diliminde hem yeni oyunlar çıktı hem de farklı oyunlarda deneme şansı buldum. Bu videoda ise oldukça başarılı bulduğum oyunlara göz atacağız. Listede Minecraft tarzı her üç kişiden ikisinin bildiği oyunlara yer vermediğimi de belirtmek isterim. Bu arada video hoşunuza gider ise kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ha bir de çana tıklarsanız çok sevinirim. Herkese şimdiden iyi seyirler.
Who can withstand?
Açık dünya keşfi, karakter gelişimi ve taktiksel dövüş sistemi sunan oyun Bellwright'ta kendi krallığınızı kurma ve yönetme imkanını bizlere veriyor. Oyunda isyancıların lideri olarak halkınızı özgürlüğe taşımak için mücadele etmekteyiz. Ekonomik yönetim ve kaynak toplama unsurlarıyla grubunuzu hayatta tutmak için stratejik kararlar almanız gerekmekte. Biraz zorlayıcı bir oyun olsa da oynaması gerçekten de keyif verici ama oyunun henüz erken erişimde olduğunu da belirtelim.
To the yard.
Obsidian tarafından geliştirilen Grounded çıktığı dönem pek fazla ilgi çekmese de özellikle bir nokta sıfır güncellemesiyle beraber birçok oyuncunun beğenisini kazanmış oldu.
Obsidian Entertainment invites you to explore the world, unravel mysteries, for survival voyage, build by
Bu hayatta kalma oyununda dev böceklere karşı savaşırken mikro dünyada hayatta kalmaya çalışıyorsunuz.
a few times.
dört kişiye kadar oynayabildiğiniz bu oyunda keşif yaparak, barınaklar inşa ederek ve bahçenin gizemlerini çözerek ilerlemektesiniz.
Take on dominating bosses, endlessly create,
Kısacası güzel bir arkadaş grubunuz varsa bu oyundan asla sıkılmayacağınızı söyleyebilirim.
mode. And now, Grounded gets even better on more gaming platforms than ever before.
Enteresan bir oyunla devam ediyorum. Smalland'da kralın karısı ölüm döşeğinde ve biz de onun sağlığına kavuşturacak şifayı bulmak üzere ormanın derinliklerine göreve gönderilen Öncül isimli minnak bir askeri oynuyoruz. Oyunda aynı Grounded'daki gibi dev böcekler, hayvanlar ve zorlu hava koşulları sizleri bekliyor. Oyunda keşif yapıyor, kaynak toplayıp barınakları inşa ediyoruz. Çok oyunculu mod sayesinde arkadaşlarınızla birlikte bu tehlikeli dünyada hayatta kalmanın yollarını da aramakta olduğunuzu belirtelim. Sons of the Forest, korku ve hayatta kalma unsurlarını harika bir şekilde birleştiren bir yapım. Oyunda gizemli ormanda kaybolmuş ekibinizi kurtarmak için savaşmaktayız. Korkunç yaratıklarla dolu bu dünyada hayatta kalmak için stratejik düşünmeniz, tuzaklar kurmanız ve kaynaklarınızı oldukça iyi bir şekilde yönetmeniz gerekiyor. Oyunun açık dünyası keşfedilecek birçok gizem ve görev sunuyor. Son güncellemelerle beraber yeni hikaye görevleri ve silahlar eklenerek oyunun derinliğinin de arttırıldığını belirtelim.
Aslında uzun bir süredir erken erişimde olan ve nihayet geçtiğimiz aylarda çıkışını gerçekleştiren V Rising sizi bir vampir olarak karanlık bir dünyaya davet ediyor. Stunlock Studios tarafından geliştirilen bu oyunda güçlerinizi geri kazanmak için düşmanlarınızı avlamanızı ve krallığınızı inşa etmeniz gerekmekte. Gündüzden saklanıp gece avlanarak hayatta kalmaktayız. V Rising'de çoklu oyunculu mod sayesinde diğer vampirlerle işbirliği yapabilir veya rekabet edebilirsiniz. Gerçekten oynaması keyifli ve Türkçe dil seçeneğine de sahip olduğunu belirtelim. Forever Skies, kıyamet sonrasında bir dünyada geçen bilim kurgu hayatta kalma oyunu. Far From Home tarafından geliştirilen bu oyun, uçan geminizi yöneterek kaynak toplayıp keşif yapmanız gerekmekte. Tehlikeli hava koşulları ve mutant yaratıklarla başa çıkmak için stratejik düşünmeniz gerekiyor. Forever Skies'ta oyunun dinamik hava durumu sistemi ve detaylı crafting mekaniği ile beraber hayatta kalma deneyimini derinleştirmekte olduğunu belirtelim. Buraya bir Fortnite oyunu koyacağım hiç aklıma gelmezdi ama bunu kesinlikle koymam gerek. Fortnite oynayanlar zaten biliyordur ama Lego Fortnite popüler Battle Royale oyununun Lego dünyasına taşıyor da diyebilirim. Epic Games ve Lego işbirliğiyle geliştirilen bu oyun renkli ve yaratıcı Lego yapıları ile klasik Fortnite aksiyonunu birleştiriyor, kendi yapılarınızı inşa ediyor, savaşlara katılıyorsunuz ve elbette hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Eğlenceli oynanışıyla beraber dikkate değer ücretsiz oyunlardan biri. İlk çıktığı zaman büyük bir sükse yapsa da şu sıralar maalesef oyuncu sayısında büyük bir düşüş oldu Palworld'de. Oyun sizi fantastik bir dünyaya davet ediyor da diyebilirim. Oyunda Pokemon benzeri yaratıklar olan palları yakalayıp eğitmenizi ve onlarla birlikte savaşmanızı sağlıyor. Aynı zamanda hayatta kalmak ve kaynakları toplamak unsurlarıyla kendi dünyanızı inşa ediyorsunuz. Şu an için erken erişimde olan bu oyun için ara ara yeni güncellemelerle beraber içeriklerin arttırıldığını da belirtelim. Len's Island'da kendi evinizi inşa etmenizi, zindanları keşfetmenizi ve adanın gizemlerini çözmeniz gerekmekte. Ayrıca tarım yaparak ve kaynaklarınızı yöneterek hayatta kalmaya çalışmaktasınız. Kendisine has oynanışı ile erken erişimde olan bu oyun benim bu sene dikkatimi çeken oyunlardan biri oldu.
Uzayda geçen bir çiftçilik ve keşif oyunu istiyorsanız işte aradığınız oyun karşınızda. Lightyear Frontier'da kendi çiftlik gezegeninizi kurarak bitkiler yetiştirmenizi ve kaynaklarınızı yönetmeniz gerekmekte. Keşif yaparak yeni teknolojiler buluyor ve uzayda hayatta kalmanın yollarını öğreniyorsunuz. Bu oyun diğer oyunlara oranla daha sakin ve yaratıcı bir oyun deneyimi sunduğunu söylemem gerek. Outlast serisini bir online oyuna çeviren bu yapım, psikolojik korku unsurları ile dolu bir dünyada geçiyor. Gizli deneylere katılan bir denek olarak hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Karanlık ve ürkütücü atmosferde bulmacaları çözerek ve kaçış yollarını arayarak ilerlemekteyiz. Outlast Trials'ta gerilim doruklara çıkıyor, özellikle son güncellemeler ile beraber yeni bölümler ve düşmanlar ekleyerek oyunun korku dolu atmosferini daha da yoğunlaştırdığını söyleyebilirim.
Uh, that is not a sword. Uh, okay, that's not a sword either.
Palworld'ün muhteşem çıkışı nedeniyle arka planda kalan Enshrouded, karanlık ve büyülü bir dünyada geçen bir hayatta kalma oyunu.
Oh, come on, you can't just touch everything. Well, however you decide to fight, Flameborn can fight danger head on.
Oyunda kendi barınağınızı inşa ediyor ve büyüler kullanarak düşmanlarınızla mücadele ediyorsunuz.
Wait, why ground? I said head on.
Enshrouded'da derin hikayesi ve keşif dolu oynanışı ile sizi oynarken oyunun başından kaldırmayan nadir oyunlardan biri.
Okay, go away. But I doubted monsters are building.
Eğer halen daha görüp şans vermediyseniz kesinlikle oynamanızı öneririm.
They're building castles to show it. Uh-oh, where's the castle?
Hem ülkemize özel fiyatlandırması hem de Türkçe dil seçeneğiyle beraber gelmesiyle benim bu seneki favori oyunlarımdan biri oldu.
They're building an epic castle. It's got a ground. Although, it's nice. Um, okay, so you're gonna build whatever you Uh, we'll find uh, Flameborn are explorers who glide over land and sea.
Evet Babürler, bir videonun daha sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Okay, then Flameborn are explorers who grapple over land and sea. Ah, now you're gliding. I see. Okay, you're just doing whatever you want. Where are you going?